Sanki bu ülkeyi Recep Tayyip Erdoğan, Çavuşoğlu, Fuat Oktay yönetiyor da Ersin Tatar da onların işte seçilmiş bir tane Kıbrıs işlerinden sorumlu bakanı gibi davranıyor. Bu görüntülere şahit olduk. Bu söylemleri kulaklarımız duydu hepimizin. Ne kadar daha katlanılır buna bu sürecin içinde bilmiyorum ama bunu savunacak olanlar, yani işte bir bağımsızlık mevzusu çıktı. İşte bağımsız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bunu iyice tartışmamız gerekecek. Yine siyaset ve siyasi kavramlar birbirine girmiş durumda. E, inat ve ısrarla birbirine sokuyoruz çünkü. Savunanlar da birbirine girmiş durumda. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bağımsızlık, federasyon, iki bölgeli, e, daha doğrusu e, iki devletli çözüm falan filan, böyle hepsi birbirine girdi. Kim kimi ne şekilde savunacak belli değil. Yine kavramları da birbirine karıştırdık nihayetinde. Ama bir tepki gösterildi. Bu tepki sadece soldan da değil, sadece merkezden de değil, bu tepki sağdan da gösterilmeye başlandı. Ee, çok değişik isimlerin e, gösterdiği tepkileri özellikle sosyal medyadan görebiliriz.